Ne?
İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı Bey'ine verdi, İslam ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Meryem hadi. Oluyor oluyor. Böyle içtiğini düşün. Böyle lıkır lıkır. Az kaldı. Ay. Ya. Ay ya. Döküldü. Ya of ya. Hı? Dayım dönmüş ve bize haber vermemiş. O zaman biz de bu fırsatı kaçırmayız. Dayı!
O. Ah.
Seni çok özledim dayım benim.
O.
Hı.
Ah. Bilal.
Dayım be!
Çocuklar sakin ol. Ah.
Dayıcım hoş geldin ama çok özledim.
Koskoca Akıncı Bey'i Turhanoğlu Fatih iki küçük çocuğa yenildi. Bence onları da ekibe alalım. Ne
Ne haber? İkinci günde sistemini çökertirler. Ne olduğunu bile anlamazsın. Hani söylemiş olayım da. Beni özlediğiniz için mi yere devirdiniz?
Ya aslında sırtına atlayacaktım da yüzüm denk geldi dayı.
Ha.
<laughs> Birden dönünce öyle oldu. Benden de kaçmıyor. Ama çok heyecanlandık dayı.
Öyle mi?
Hı?
Çocuklar ben
Anneciğim hoş geldin. Dayım geldi bak.
Merhaba.
Aa, Fatih hoş geldin. Ne zaman geldin sen?
Hoş bulduk. Dün gece geç geldim aslında. Hiç uyandırmayayım dedim. Ben de yorgundum zaten. Hemen uyudum. Şimdi de Milli Arşiv'e gideceğim.
Hmm. Sizde bir haller var.
Hmm. Yine ne oldu?
Tamam hadi dökülün bakayım. Yine ne işler karıştırdınız?
İstemeden oldu.
Aha! Hı? Biliyordum. Sana da günaydın Furkan.
Senin haberin yoktur ama hani Akıncı yoktu ya, dün gece geri döndü.
Hı.
Dikkatimi çekti, bir süredir sen de ortalarda yoktun. Ama şimdi buradasın.
Yani.
Ne kadar da ilginç.
Değil mi?
Sen Akıncısın.
Furkancığım bir saniye bekle. Tamam. Bak bakayım. Bak bak. Furkancığım, Milli Arşiv'e bazı önemli belgeleri getirmek için dünyanın pek çok yerini kapsayan bir iş seyahatindeydim. Yani yine yanıldım.
Hadi ya.
Ama hayal gücünü destekliyorum. Onu ben alayım. Bazı şeyler hiç değişmiyor Cezeri.
Ya.
Ama bak demedi deme, bir gün bu çocuk bizi yakalayacak.
Bu Furkan için önlem almak iyi oldu. Bu çocuk da her yerden çıkıyor vallahi.
Hakikaten öyle. Yalnız çocuğun çabasını takdir ediyorum. Hı? Günaydın çocuklar. Günaydın çocuklar. Yok yok olmaz. <clears throat>
İyi misin? Takıldın galiba.
Hı?
Bir nefes al. Oh!
Sence içeri nasıl girmeliyim? Hayır, çocuklar beni uzun zamandır görmedi de özlemişlerdir tabii.
Kapıdan.
Onları çok ihmal ettim.
Tamam arkadaşlar, tamam.
Hadi ya.
Ne? Tamam. Beni hatırladınız mı? Aa, merhaba.
Aa! Hocam! Ya hocam merak ettim.
Neredeydiniz ya? Ben de sizi özledim çocuklar. Yokluğumda dersler aksamamıştır umarım.
Olur mu hocam? Cengiz Hoca da aynı sizin gibi. Boş durmamıza izin vermiyor.
Öyle mi?
Çok memnun oldum.
Ben de.
Hoş geldin Fatih. Ben Cengiz. Sen iş seyahatindeyken derslere ben devam ettim.
Memnun oldum Cengiz. Derslere devam ettiğin için teşekkür ederim.
Ne demek? Çocuklar da seni görünce çok sevindi. Ee, derse sen devam et istersen.
Aa, yok hocam.
Lütfen.
Ben hiç bölmeyeyim, siz devam edin.
Bazı şeyler değişiyor tabii. Üzülme.
Ben dersi hiç aksatmayayım. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hocam, çok Özlemiştim.
Görüşürüz hocam.
Güle güle. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık?
Şu yeni gelen öğretmeni araştırdın mı Cezeri? Çocuklarını çok sevmiş belli.
Cengiz araştırıldı. Normal.
Hı.
Sen öğrencilerini mi kıskandın az önce?
Yo, ne alakası var? Demiş. Bakalım ben yokken neler olmuş.
Ne yapıyorsun Fatih?
Kamos'un kaçırdığı madenlerin izini sürmeye çalışıyorum. Sence Kamos zincire çalışıyor olabilir mi?
Zincire çalışsaydı zincirin adamlarını etkisiz hale getirmezdi. Tabii bu bir aldatmaca da olabilir.
Her iki ihtimal de mümkün.
Değil mi?
Bu Kamos neyin peşinde? Çalışıyor.
Güzel bir haberle başlıyoruz. Akıncı geri döndü ve bu dönüşün olumlu etkileri hızla kendini göstermeye başladı. Suç oranlarında şimdiden düşüş yaşanmaya başladı. Akıncı'nın yokluğundan faydalanmaya çalışanların mesaisi sona ermiş görünüyor.
Bu fotoğraftaki aracın yerini saptamanı istiyorum Cezeri. Güvenlik kameraları, uydu görüntüleri, sınır geçiş sistemleri, plaka takibi ne varsa her şeyi bilmek istiyorum.
Fatih, neler oluyor?
Takibi yapılamasın diye boş ve birbirinin aynı olan birçok tırı dünyanın farklı yerlerine gönderilmek iptal edilmiş. Bazıları da polisler tarafından durdurulmuş.
Saniye rotası ve varış yeri değişiyor.
Bak sen. Şüphelenmek için yeterli bir sebep.
Sınır geçiş sistemleri ve güvenlik kameralarını kontrol ettim. Son tespit yeri İstanbul. Uydu taramasını tamamladım. Konumu yolluyorum. Şu an önünde olmalı.
Çabuk olun. Kolileri hemen değiştirin. Zamanımız yok.
Cevdet Bey, o burada. Merhaba, ben geldim. Gerçi pek memnun olmamış gibisiniz ama. Seni de şöyle alalım.
Bir bak bakayım çeliğine yakışıyor mu? Tahmin ettiğim gibi. Ben de bir daha ne zaman karşılaşırız diyordum. Bu madenlerle ne işin?
Uzun zaman oldu. Bakıyorum da iyileşmişsin.
Sabrım taşıyor artık. Madenlerle ne yapacaksın?
Bak, bu ne ciddiyet. Öğrenirsin, öğrenirsin. Ders başlasın.
Ne oldu? Kanos kullanma vakti geldi. Buna alışabilirim. Ne oldu? Acıdı galiba.
Etkilendim ama yetmez. Aman bu madenlerin heveslisi değilim. İşimi sağlama alayım dedim. Ben istediğimi aldım zaten.
Ne?
Bu maç daha bitmedi.
Yine görüşeceğiz. Kamos'un bu madenlerle ne işi var? Ve benim şehrimde ne yapıyor?
Kamos sandığımızdan önce İstanbul'a gelmiş olabilir.
Madenler neden bu kadar önemli sence?
Cezeri'nin taraması bize cevabı verebilir.
Taradım.
Cezeri sadede gelsek diyorum. Cezeri, bu mümkün olabilir mi?
Analizler doğru. Tarama sonucuna göre bu madenler çeşitli teknikler ve yüksek teknoloji sayesinde çok güçlü bir enerji kaynağına dönüşebiliyor. Dünyadaki madenlerle elde edilemeyecek kadar güçlü.
Peki ama Kamos bu kadar enerjiyle ne yapacak?
Enerji seviyesine dikkat et. Her şeyi kontrol et. Bunun için tek şansımız var.
Enerji seviyesi hesaplamalarını tamamladım. Kostümün ihtiyacı olan kesintisiz enerjiyi madenlerden elde edebiliriz efendim.
Hesapların doğru olsa iyi olur. Kostüm kusursuz çalışmalı. Her şey bu deneyle başlayacak.
Her şey hazır. Başlayabiliriz efendim.
Başlat.
Efendim deneye devam etmek çok tehlikeli. Her şeyi kapatıp buradan çıkmalıyız.
Hayır. Bu deney devam edecek.
Alo, Nergis? Döndüm, evet. Aa, görüşelim o zaman. Neredesin? Manav sofrası. Tamam, geliyorum.
Dönüyor. Bu adamı tanıyordum.
Merhaba Nergis.
Aa Fatih hoş geldin. Ne haber? Gel bak gel, seni kimle tanıştıracağım.
Cengiz, Fatih, Fatih, Cengiz.
Nasılsın?
Yalnız biz tanışıyoruz.
Aa öyle mi? Ne güzel.
Hı hı.
E nereden tanışıyorsunuz?
Ders için Milli Arşiv'e gitmiştim. Bir baktım Cengiz benim öğrencilerime ders anlatıyor. <laughs> Sağ olsun, ben yokken dersleri boş bırakmamış.
Aman canım, ne demek? Seve seve.
Biz de Cengiz'le Milli Arşiv'de tanıştık. Bir haber için gitmiştim. Odadan sesler geldiğini duyunca senin döndüğünü sandım. Meğer Cengiz'miş. O da senin gibi teknoloji ve tarih alanında çok bilgili. Aslında bayağı da benziyorsunuz yani. Verdiği cevaplar falan. İkiz kardeşin gibi.
Aman Nergis.
Hah, al işte ne dedim ben? Aynı.
Bak bu garip. Acaba o da senin gibi arada çekilmez mi?
Var ya bence çok iyi anlaşacaksınız. Hatta ikinizi de yemeğe davet ediyorum. İtiraz istemiyorum ona göre.
Ha bu arada artık komşu sayılırız. Ben de bu mahalleye taşındım. Çok sıcak, çok sevimli bir mahalle gerçekten.
Ben buradayım. Fatih burada. E Cengiz de buraya taşındı. Milli Arşivi de buraya taşıdık mı bu iş tamamdır.
Neredeyim ben? Bak bu güzel. Neyse.
Kuşlara ne olmuş böyle? Oh, ne oluyor? Bu ses de ne? Bu da ne böyle? Bunun atı nerede? Nasıl hareket ediyor?
Ee, şey...
Ne?
Ee, arabayı bırakabilir misiniz efendim? Bir yere yetişeceğim de.
Araba mı?
Ama yavaş. Aa!
Öyle mi? Demek adı arabaymış. At nerede at? Bu da küçük kısrak herhalde. Ne oluyor ya? De oğlum de!
So, slow.
Caddede böyle hız yapılır mı? Bunlar da tam trafik canavarı. Motoru takip et, hemen.
Ama efendim şirkete geç kalacağız.
Şirket benim şirketim. Size motoru takip edin dedim.
Bas gaza Gürgen, bas gaza.
Arabayla motosiklet takip ediyoruz ama hayırlısı. Dünyaya ne oldu böyle? Nereye düştüm ben? Her yerde gürültülü arabalar var. İnsanlar nerede? Atlar nerede? Ne oluyor? Hangi tarihteyim ben? Devam et be adam. Daha hızlı.
Güzel bir haberle başlıyoruz. Akıncı geri döndü ve bu dönüşün olumlu etkileri hızla kendini göstermeye başladı.
Bu kadar küçük bir insan bu kutunun içine nasıl girmiş?
Suç oranlarında şimdiden düşüş yaşanmaya başladı.
Oh, ne dedi bu Akıncı mı dedi bu?
Akıncı'nın yokluğundan faydalanmaya çalışanların mesaisi sona ermiş görünüyor.
Nerede o? Çabuk söyle. Söylesene.
Bu ne haddini bilmezlik. Ben Bizans İmparatoru ikinci. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç Hanedanı'nın üyelerinden Konstantin'in kızı Helena'nın sekiz çocuğundan dördüncü oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği birinci şövalyesiyim. Burası neresi anlamadım ama er ya da geç seni bulacağım Akıncı. Bekle beni.
Sevgiliyiz değil mi?
Aha.
Yavaş. Camı kırarsınız bak. Camı kırarsın sonra.
Baba.
Ama. Ya yapma lan.
Baba.
Daire yapma.
Baba.
Daire yapma.
Baba.
Saç.
Baba.
Saç.
Baba.
Saç. Yakarım vallahi. Akıllı ol. Oyuncak yok karşında. Hadi bana bak. Evet. Yakarım. Bıdı bıdı yapma. Bunu görüyor musun?
Baba.
Bunu görüyor musun?
Baba.
Ağzına sokarım bunu bak. Ağzına sokarım bantlarım bunu bak.
Baba. Sit.
Ağzına sokar bantlarım bak.
Baba.
Bıdı bıdı etme. Bıdı etme. Polisi çağırırım al götürür bak. Polisi çağırırım götür daha getirmez seni buraya. Götür orada kalın.
Bak.